Süleyman Bey nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz hocam, teşekkür ederiz.
Nasıl oldu bir anlatın bakalım kazayı.
Hocam tarım işiyle uğraşıyoruz.
Yani
Sabaha yakın sivrisinek var, haşereler var. Üstümüze battaniye çektik. Hanım dedi ki, Süleyman dedi, ayağımın üstüne ucuna bir şey geldi dedi, tamam mı? Bir bak şunu dedi. Hocam battaniye kafamda ya, bir şöyle kaldırdım. Kaldırışımla beraber üstüme çöktü. Buralar delik deşik etti.
siz yüz yüze geldiniz şu aslanla.
Aynı üstüme çöktü hocam.
Aa, ne kadardı bu aslanın?
Ayağımdan hocam at kadar var ya demesi şey yani sözümüz ona.
Büyük mü? Hı hı. Hı hı. Ne tarlasıydı sizin tarla?
Fıstık, evet yer fıstığı.
Fıstık. Hı hı.
Neyse hocam boğuş boğuş ısırıyor, biz depme vuruyoruz. Boynundan tutuyoruz hocam.
Süleyman Bey bayağı Kara Murat gibi şey yapmış ha.
Hocam buradan ısırdı yanaştı ya.
Aslanla mücadele etmiş ha.
O anda can havliyle hocam ben de boynuna bir tuttum ki. İmdat diyoruz, can kurtaran diyoruz, kimse yok mu diyoruz. Hayvan boynundan tutun sonra araladı. 10 metre ileri gitti hocam.
Birazcık. Sadece şu kulağını görsem en ciddi yerin kulağındı çünkü. Şeyi şu çok baskı yapmasın ama.
Başkası
Şey çünkü şurası.
Ha, kolarım gelmiş.
Evet kolar gelmesin. İyi evet iyi. Çok aman Süleyman ama şu kulağına çok baskı olmasın. O tarafına da yatma, olur mu?
Şeyden oldu hocam, o boyunluktan oldu herhalde, biraz sıktı orayı da.
Yo iyi tamam, sıkıntı yok.
İyi mi?
Eğer ama şeyse rahatsızlık hissediyorsan söyle, onu halledelim, olur mu?
Tamam hocam, teşekkür ederiz yani.
Tamam.
Allah razı olsun sizlerden.
Boynun acıyor mu?
Acıyor hocam yani bu ayağımdan kaldırdığında hocam boynumun üstüne attı galiba. Tam orasını hatırlayamadım. Bu ayağımı ısırdı ya, öyle kaldırdı attı yere.
Şu an ihmal tamamen aldılar hocam.
Ama ve lakin bize sağ salim geldi. Bize sağ salim seni evine göndereceğiz inşallah. Önemli olan o.
İnşallah Allah razı olsun.
Sağ ol hocam, teşekkür ederiz.
Yine zaten buralardayız. Bundan sonra bize emanetsin.
Teşekkür ederiz hocam.
Allah aşkına bir sıkıntı yok. Gerçekten çok büyük problem olabilirdi. Az daha boynunu kırıyormuş. Onu becerememiş.
Hocam boynunu sıkmasam, iki elimle böyle gırtlaklamasam zaten beni gırtlaklıyor hocam. Son anda yapacağımız hamle yok.
Vallahi tam Kara Murat ya.
Vallahi hocam aslan yani.
Sana Kara Murat Süleyman diyelim bundan sonra.
Allah razı olsun hocam.
Çok
Allah razı olsun hocam.
Teşekkür ederiz hocam.
geçmiş olsun.
Sağ olun.
Buralardayız zaten. Allah bir daha göstermesin diyeyim, ne diyeyim.
Hastanenizden memnunuz hocam. İnce hiç.
İsa abi, Ramazan abi mikrofon açık. Ne? Mikrofon açık, tamam. Tamam abi.
Aslında bize olay Süleyman Bey gelmeden aksetti. Bir aslan ısırığı vakası olduğu bilgisi ulaştı bize. Biz Süleyman Bey'in gelmeden bize geleceğini öngörmüştük aslında bakarsanız. Çünkü bu ikinci vakamız biliyorsunuz. Aslında bu da çok hoş bir şey değil ama aslan ısırığı merkezi <laughs> olduk diyebilirim. Ama çok şanslıymış ki aslanla mücadelesinde Süleyman Bey kazanmış. Ciddi sıyrıkları ve yaraları vardı. Ama dediğim gibi hani hayati organlarını yaralayamamış. Aslan hatta kendisiyle konuştuğumda çok ciddi bir mücadele sergilediğini, aslanın boğazına yapıştığında ondan sonra aslana kaçtığını ifade etti. Sonuç olarak ciddi bir sadaka vermiş ki onun karşılığını aldı.
Sadece en önemli yeri iki kulağında ciddi yaraları vardı. Onları onardık ve vücudunun birkaç yerinde, karnında ve bacaklarında. Ancak boynunda bir tam olmayan bir kırığı mevcut. O anlamda da boynunda şu anda bir koları var. Kolarıyla bir süre takip edilecek. Ameliyatlık değil Allah'a şükürler olsun ki. Bir miktar daha gitse felç kalabilirdi. Ya da yüzündeki yaraları hemen göğsünün üstünde bitmiş. O pençeler eğer gözüne gelseydi gözünü kaybedebilirdi. Bu anlamda şanslıymış ama gereken tedaviler kuduz açısından, tedavi açısından yapıldı. Şu anda enfeksiyon tedavisi devam ediyor. Bir süre daha takip edilecek ama muhtemelen birkaç gün içinde sağ sağlıklı evine göndereceğimizi umut ediyorum. Koparmaya çok az kalmış aslında ama ona müdahale ettik. Şu anda kulakları sağlam.
Ne kadar sürer tedavisi hocam tahminen?
Yani muhtemelen hafta sonuna doğru herhalde çok ciddi bir komplikasyon olmazsa göndeririz. Kuduz açısından şu anda en ciddi takibi gerekecek ve boyun kırığı açısından onları takip edeceğiz. Dediğim gibi herhalde gelecek hafta, hafta sonu ya da hafta başı gibi, gelecek hafta başı gibi taburcu etmeyi planlıyoruz.
Hocam aslan saldırısı çok sıra dışı bir saldırı.
Çok şanslıymış. Çok.
Türkiye'de çok nadir, dünyada çok nadir.
Çok.
Onun için özel bir tedavi oluyor mu?
Hatta başhekim hocamla onu konuşuyorduk. Aslan saldırısı hele Türkiye'de hiç beklenen bir şey değil. Onda bir literatüre bir katkımız olsun diye konuştuk hocamla.
İki vaka oldu.
Tabii ki yani hiç olağan bir şey değil. Yani hani yetkililerin tabii o aslanın takibini herhalde o aslanı muhafaza eden yerin takibini yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bu ikinci. Sonuçta yani birçok insan orada çocuklar var. Birçok insan tehlikeye düşebilirdi. Hani Allah'a şükürler olsun ki zamanında aslana müdahale edilmiş. Ama umuyorum bir daha böyle bir şey olmaz. Çünkü bir dahaki sefere bu kadar şanslı olunamayabilir elbette.
Hocam psikolojik olarak durumu nasıl? Bir korkusu var mı?
Çok iyi.
Tedirginlik ya da güler yüzü mü neler söylüyor?
Yo yo. Vallahi Süleyman Bey hatta Kara Murat dedik biz kendi aramızda.
Çok cesurdu.
Çok cesurdu. Daha önce çobanlık da yapmış. Hakikaten doğayla ve hayvanlarla mücadele etmeyi bilen bir insan olduğu için bence mücadeleyi kazanmış.